iki bin on dokuz yılında Kula Salihli UNESCO Global Jeoparkı olarak UNESCO bizi tescilledi. Şu an Türkiye'deki, e, UNESCO tarafından tescillenmiş tek jeopark burası. E, Kula ve Salihli'mizin, e, Salihli ilçelerimizin idari sınırlarını kapsamakta olup iki bin üç yüz yirmi kilometre kare bir alanımız var. Bu alan içinde toplam yetmiş üç tane tescillenmiş jeositimiz bulunmakta. Bu jeositler farklı farklı sınıflandırılabilir. E, arkeolojik jeositler, yer bilimleriyle ilgili jeositler, jeomorfolojik jeositler, kültürel jeositler gibi. Bunların, e, sadece yirmi bir tanesi şu an turizme açık. Çünkü belli altyapılar yapılması gerekiyor. E, ve her jeosit de aslında turizme açmaya uygun değil. Bazıları sadece bilimsel öneme sahip. Bazılarının, e, hiçbir peyzajı değeri olmamasına rağmen dünya çapında öneme sahip, e, bilimsel değerleri var. E, şu an bulunduğumuz alanda jeoparkımızın kalbi olarak nitelendirebileceğimiz Türkiye'nin en genç volkanik sahalarından biri olan, e, Kula Divlit volkanik alanı. Burası, bu alan içinde yaklaşık dört tane farklı jeositimiz bulunmakta. Bunlar lava akıntıları, parazit konileri, Kula Divlit volkan konisi, ana konidir kendisi. Tüm jeoparkın yıllık ziyaretçisi kesin bir şekilde sayılamamakla birlikte yaklaşık olarak biz dört yüz bin civarı olduğu tahmin ediliyor. Çünkü sadece belirli noktalarda biz sayım yapabiliyoruz. Onun dışında alan kapalı bir alan olmadığı için herhangi bir, e, yolla jeopark sahasına girilip bir turistik faaliyet herhangi bir yerde yapılabileceği için şu an tahmini sayımız dört yüz bin civarında. E, şu an içinde bulunduğumuz Kula Divlit volkanik alanı dediğim gibi Türkiye'nin en genç volkanik sahalarından biri ve yaklaşık yaşı on bin yıl.
Buralar kaybedilmiş Sallantılı bir türlü alamadık. Ahşaplar sıcaklığı şey olduğu için, e, genleştiği için çivilerin arasında boşluk yapıyor. O yüzden bitkiler sergileniyor. Eskiden daha fazla toplanıyordu. Daha önce bunlar yoktu. Buralar haraftı. Köylüler gelip burada bunları topluyor. Duman kilosu da pahalıymış o zaman. Bütün Kula'yı kapsaması lazım. Kula'nın altı komple ziyaret meselesi. Yani bizim o ziyaretçi merkezinin mesela orada kanalizasyon bizim taşların
Bizim Manisa turizminin canlandırılması, Manisa'nın potansiyelinin açığa çıkarılması, ortaya çıkarılması ve turizm ekonomisinin Manisa'da da gözle görülür hale gelebilmesi için bir takım çalışmalarımız var. Bunun için önce bir destinasyon belirledik. Birkaç aşamalı bir turizm planımız var. Buna biz faz bir diyoruz. Birinci fazımız Sard Antik Kenti'nden başlayıp Ahmetli Bintepeler ve Jeopark Kula Evleri ile devam eden bir destinasyon. Biz öncelikle bu destinasyonu belirledik. Bu destinasyonun tanıtımını yapacağız. Bu tanıtım için bir turizm filmi hazırlıyoruz. Tanıtım filmi. Web sitesi hazırlıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı çalıştıracağız. Bununla ilgili özel sosyal medya hesaplarımız olacak. Büyükşehir Belediyesi olarak öncelikle bir alanı, bir güzergahı belirleyip o güzergah üzerinden turizmi nasıl canlandırabiliriz? Yurt içinden ve yurt dışından turisti Manisa'ya nasıl çekebiliriz? Manisa'nın ekonomisine nasıl katkı yapabiliriz diye bunun çalışmalarına başladık.